Kattığım bir karakter ama şey, e, bir arkadaş grubu bunlar. E, yani kısaca anlatmam gerekirse benim, evet, benim bir kardeşim ve sevgilim var ve bunlar bir grup.
Hikayesinden bahsedersek.
E, bunlar bayağı bir e, oyuna çekiliyor ve bir mücadele veriyor. Aslında bunu izleyeceğiz. E, Doz e, bunu anlatıyor. E, <laughs> bayağı da aksiyon dolu tatlı bir film oldu.
Nasıl e, dahil oldunuz kadroya?
Erdoğan Yaprak e, direkt e, Tümay Hanım'la iletişime geçti ve ben de senaryo okuduğumda e, gerçekten çok sevdim. E, kadroda da daha önce çalıştığım ve bildiğim, e, set e, adabını bildiğim oyuncu arkadaşlarım vardı ve hemen kabul etmek istedim.
Peki doz deyince aklınıza ilk ne geliyor?
Sizin aklınıza ne geliyorsa benim de ilk o geldi. Doğru doğru, evet evet. Ama her, her şeye çekilebilir tabii ki de.
Evet. Peki insan insanların hayatında veya sizin de hayatınızda e, güne baktığımızda belirli dozlarınız var mıdır? Yaşam olarak, enerji olarak, iş temposu olarak.
Tabii ki de. Tabii ki de. Tabii ki de. Benim önceden sadece işimdi. E, şu an artık kızım da eklendi bu dozlar arasına ve e, bunlardan biri eksik kaldı mı e, ben tabii ki de keyifsizleşiyorum ama hepimizin yok mudur zaten belirli dozlara ihtiyacı. O yüzden e, hayat da bence bu zaten e, renkleriyle dolu ve e, hepimize her duyguyu yaşatmaya devam ediyor.
Evet. Bir de sahnelerden bahsedelim mi? Böyle sizi eğlendiren, güldüren veya zorlandığınız, tekrar tekrar çekilmiş olan, tekrar eden sahneler oldu mu?
Evet, soğukta bir dış gece sahnemiz vardı. Ee, yani o biraz tekrar aldık çünkü ben artık böyle şey titremekten normalde çok iyi hakim olurum kendi bedenime setteyken ama orada <laughs> gerçekten engel olamamıştım ve e, titremekten birkaç kere e, dilimin sürçtüğü ve hepimizin çok eğlendiği bir an oluşmuştu. Sahneler genelde çok eğlenceliydi çünkü kalabalık çekiyorduk sahneleri. Yani birebir de çok fazla e, sahnesi kimsenin yoktu. O yüzden e, gerçekten şey zaten Abidin abi, E, Halil abi, e, bunlar zaten komple e, bir insanı neşelendirmeye yetecek insanlar. Ben çok eğlendim. Her anım gerçekten bu arada şey yapmıyorum. Güzel geçti, güzel.
Çok güzel dediniz. Peki yaz geliyor, dinlenme fırsatı bulacak mıyız? Tatil düşünüyor musun?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki. Düşünmez miyim? E, gideceğim, çok yakında gideceğim.
Var mı planlama? Yani şuralara illa bu yazın gideceğim dediğiniz yerler.
E, Datça'yı ben çok uzun zamandır çok özledim. İki yıldır doğum yaptığımdan beri bir ayak basamadım oraya. E, kesinlikle bir Datça, ya Ege bölgesinin her yerine ben çok okeyim bu arada. Ama ben her böyle dediğimde kesinlikle o yaz e, çalışmış oluyorum. E, buna da çok okeyim, çok varım, hiç fark etmez.
Peki tatil, tatil paketlerine bakar mısınız veya bu yılki tatil planla şey fiyatlarından haberiniz var mı?
Yok, o hiç bana gelmez ama şey, evet bu dediğinize de yorum yapacağım. Plan olayı hiç bana gelmiyor. Ben çok böyle anlık Önceden bu arada yap, seyahate çıkan insanlardan ama ne kadar olmuş, çok uçmuştur.
Yani bilmiyorum, çok böyle yeme içme.
Yurt dışında gitmek daha mantıklı bence, değil mi?
<laughs> Biz gidemediğimiz için bilmiyoruz. Gidenlere soracağız.
E, biz de oralara gitmeyiz o zaman yani çok. Ne lahmacun haberini okudum en son. Ne o? Öyle doğru mu?
iki iki buçuk milyarmış lahmacunlar.
Yani ben de ye- çok hiçbir zaman zaten gidip de yazın ne lahmacunu. Çok saçma bulduğum <laughs> şeyler bunlar benim açıkçası. Bana bir kahvem olsun ve deniz, kum, güneş olsun. Ben burada şezlonga falan da para vermelere çok karşıyım. Çok saçma değil mi ya bu? Yani
Kişi başı yeme mecburi olan yerler.
evet zaten yani onlar da var ama e, bu böyle gelmiş, böyle de gidecek gibi de duruyor.
Daha sakin bir tatil seven bir tip misiniz?
Ben daha sakin, evet evet. Ben havlumu yere atarım. Ee, çok böyle bakir bir yer bulmaya çalışırım kendime. Özellikle koyları falan çok severim. Ee, yani zaten amaç şey, benim amacım ruhumu dinlendirmek. Ee, çok fazla beach e, ya da kalabalık yerlere gitmeyi zaten hiçbir zaman sevmedim. O yüzden de bu verilen paralar gerçekten bana çok saçma geliyordu. Çok saçma.
Bir manşet atacak tatilde para harcamam mı diyorsunuz?
E, yurt dışına harcarım o parayı ama hiç görmediğim bir yerse. Ama e, hayır ya, hiçbir yerde harcamam. Neden manşet atacak para harcama gerek?
Yani yurt dışında nereleri, o yerler nereleri harcı, para harcanacak yerler nereleri diyecektim. Hayır dediniz.
Para harcanacak yerler nereler? E, Londra'da çok güzel para harcanır, kurdan dolayı harcanır. <laughs> Artık öyle bakıyorum. Ya gerek yok ya. Hiç hiç gerek yok. Hiç de doğru bulmuyorum. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Tatil dönüşü tekrar devam edeceğiz bu fiyat üzerinden.
Teşekkür ederim. Tamam. Tamam, anlaştık.
Hayırlı olsun diyoruz efendim.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Sağ olun.
Tamam tamam.
Teşekkür ederim.